Merhaba, videoma hoş geldin. Ben Yuuto. Bu videoda beraber Türkiye'de Shounen ai veya Shoujo ai manga basılabilir mi veya basılmalı mı? Bundan bahsedeceğiz. Hemen cevabını vereyim. Hayır. Şaka bir yana bence Türkiye'de Shounen ai ve Shoujo ai içerik görmemiz biraz zor bir ihtimal. Çünkü e, gerçi bunun hakkında bir video çekmiştim. O da yukarıda şurada veya şurada. Bunu bir ara öğreneceğim nerede çıktığını ama orada Kalp Çarpıntısı adındaki bir grafik romandan bahsettim. Hatta şu şekilde göstereyim. Kendisinin üç tane kitabı var ve bu bir shonen ai olarak geçiyor. Boys Love olarak geçiyor. Ee, ve kendisi muzir ve müstehcen e, bir içerik olduğu olarak nitelendirildi ve e, internette satılması yasaklandı. Ayrıca mağazalarda da gözle görülebilecek yerlerde işte böyle e, kese kağıdı benzeri bir şeyin içinde satılıyor. Ve on sekiz yaş altındaki arkadaşlara da bunlar satılmıyor. Böyle bir e, olay gerçekleşti. Açıkçası Türkiye'de hani L G B T e, karakter olan kitaplar var. Ama işte burada mesela göstereyim. Burada mesela şöyle bir sahne var. Şu sahneyi hani çizerek gösterdiğiniz zaman tetikleniyorlar. Herhalde şeyden yani bunu yasaklayan adamlar kitap okuyamıyor ama hani kitabın içinde açıp en azından e, orada ne çizildiğini falan görebildiği için büyük ihtimalle o yüzden tetiklenmişlerdir diye düşünüyorum. Çünkü hani L G B T bireylerin e, içinde bulunduğu e, ve anlatıldığı yazılı kitaplar var. Ama işte bu tarz e, resimli bir şey olduğu zaman muzir olarak adlandırıldı. O yüzden hani Türkiye'de e, Shonen ai veya Shoujo ai bir manga basılabilir mi emin değilim. Çünkü hani az önce gösterdiğim kitapta da şey e, cinsellik üzerine bir içerik yok hani. Maksimum sarılıyorlar, öpüşüyorlar. Yani bu kadar gayet aslında basit bir içerik ve her Shonen ai Shoujo ai'de olduğu gibi olan bir içerik. Ekstradan bir şey yok. Ama gene de bu kitap muzir olarak nitelendirildiyse hani başka bir Shonen ai veya Shoujo ai çıkarsa da ve onda da bu tarz hani böyle öpüşme sahnesi falan olursa o kitap da muzir olarak nitelendirilebilir. Bu yüzden ben en azından şu bir iki yıllık süreç içinde bir Shonen ai veya Shoujo ai manga görebileceğimizi zannetmiyorum Türkiye'de. Ama hani şu şekilde gene elimde olduğundan gösteriyorum. Bu şekilde e, Given'lar veya işte başka Shonen ai'ler, Yaoi'ler, Yuri'ler falan hani Türkiye'ye İngilizce olarak geliyor ve satılabiliyor. Ama sıkıntı bunların tam olarak Türkçe'ye çevrilmesinde.
Yoksa İngilizce olarak e, paranızı verip gayet bu içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Peki bu bir iki yıllık süreç geçtikten sonra bu tarz bir içerik görebilir miyiz? Açıkçası bu noktada biraz hükümetin L G B T'ye karşı bakışı ve toplumun L G B T'ye karşı bakış açısının hani biraz daha yumuşatılıp yumuşatılmayacağı önemli. Çünkü eğer şu an olduğu gibi hani L G B T bir sapıklıktır gibi söylemler devam edecekse böyle bir içeriğin çıkması zor. Ama eğer e, hükümet değişir ve bu noktada söylemler yumuşatılırsa ve bu insanların aslında ne kadar normal olduğu anlatılmaya çalışılırsa bence Shounen ai ve Shoujo ai manga görmemiz Türkiye'de daha yüksek bir olasılığa sahip olur. Ama dediğim gibi ben en azından bir iki yıllık dilim içinde bir Shounen ai veya Shoujo ai çıkabilirmiş gözüyle bakmıyorum. Ama tabii herhangi bir yayın evi çılgınlık yapıp basmayı deneyebilir. Ama onun sonucunun da çok iyi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Peki bu noktada bana göre hani Shounen ai, Shoujo ai, işte Yuri, Yaoi veya Hentai tarzı şeyler basılmalı mı Türkiye'de? Bence bu tarz içerikler kesinlikle Türkiye'ye Türkçe olarak gelmeli. Ama bunun satışı e, bir noktada kontrol edilmeli. on sekiz yaş altındaki e, arkadaşlara zaten satılmamalı. Ve hani e, mağazada, raflarda dururken de etrafında jelatin kaplı olmalı ve her gelen e, açıp içine bakamamalı. Çünkü siz reşit bir insan olarak o e, ürüne para veriyorsunuz. Ve hani para verdiğiniz bir şeye bence kimse karışmamalı eğer legal bir içerikse. Son olarak şundan da bahsetmek istiyorum. Bazı insanlar Türkçe'ye yakında çevrilecek olan Banana Fish'i bir e, Boys Love zannediyor, Shounen ai zannediyor. Ama o seri Shounen ai değil. Evet, animenin içinde e, gay, işte biseksüel karakterler falan var. Ama hani o animenin e, ele aldığı konu e, aşk hikayesi değil. Daha çok dram ve hani e, ağır bir konusu var. O yüzden hani o seriyi kalkıp insanların böyle Shounen ai bu izlenmez falan deyip köşeye itmesi beni üzüyor. O seri çünkü Shounen ai değil yani. Gayet dramik, kötü bir hikayesi var ve hani göz ardı edilemeyecek bir seri bence. Ve Türkiye'de raflarda onu görecek olmak beni çok mutlu ediyor. Onun dışında söyleyebileceğim tek şey, e, reşit insanların para vererek ulaştığı hizmetleri sırf kendi ideolojisine ters diye yasaklayan bir hükümet olması. Hükümet eleştirisi yapma videoda. Çünkü hani bunda bir suç yok, bunda bir sapkınlık yok. Kendilerinin bahsettiği gibi. Bunda hani kötü bir şey yok. Ama gene de sırf eşcinsel olduğu için zorbalık gören bir çocuğun anlatıldığı bir kitap bu ülkede muzir olarak geçiyor. Neyse, ben durduk yere gene çok keskin bir şekilde konuşmaya başladım. Bu videoluk söyleyeceklerim bu kadar. Umarım Türkiye'de Shounen ai, Shoujo ai, Ecchi, Hentai yaptı bu tarz içerikler görebiliriz. Çünkü dediğim gibi bunlar sizin parayla ulaşabileceğiniz hizmetler ve denetlendiği sürece hiçbir sıkıntı çıkmayacak şeyler.
Bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.